Sizce Türkiye'de işsizlik sorunu nasıl çözülür?
İşsizlik sorunu Türkiye'de çözülemez. Bu enflasyon bu kadar yüksek olduğu sürece zaten enflasyonu düşürmek istemedikleri için işsizlik düşmez. Hani işsizlik enflasyona bağlı. Enflasyon düşmeyeceği sürece işsizlik düşmez.
Hiç hiç çözülmez yani. Sıkıntı. Çok büyük sıkıntılar var. Çözülemez. Yani çünkü ben hiçbir şey görmüyorum yani. Çözülecek bir şey de görmüyorum. Çözülemez ablacığım. Emekliler zaten biliyorsun emeklilerin halini. Emekliler şu an mecbur çalışmak zorunda kalıyor. Halbuki çalışmak zorunda değil adam. Rahat etmek istiyor. Yani çözülemez bence. Yani bu ekonomi düzelmediği müddetçe hiçbir şey çözülemez. Ben şu kadar söyleyebilirim.
İşsizlik sorunu belki şeylerin gitmesiyle olabilir. Yabancıların gitmesiyle.
Üretimle çözülür herhalde. Araç geliyor. Üretimle. Üretime yönleneceğiz. Üretimi destekleyeceğiz. Yerli üreticiyi destekleyeceğiz. Bu şekilde çözülür.
Türkiye'de işsizlik sorunu var mı?
Olmaz mı? Çok.
Bu işsizlik sorunu nasıl çözülür sizce?
Ya yeni yatırımlarla çözülür tabii ki. Ekonomi aynı şekilde kötü. İyi olan bir şey yok yani. Ne yapılmalı? Yeni istihdam alanları açılmalı. Yeni fabrikalar açılmalı. Dış ticaret aynı şekilde ihracat arttırılmalı. Bunlarla ilgili teşvikler verilmeli.
İşsizlik sorunu olmaz olur mu? Niye olmasın? Tabii ki var.
Peki bu işsizlik sorunu nasıl çözülür? Ne yapılmalı?
Valla onu da yetkililerimiz düşünsün. Yapacak bir şey yok. Her taraf işsizlik dolu.
Türkiye'de işsizlik sorunu nasıl çözülür?
Vallahi işsizlik bence iş var ama iş beğenmemezlik var. Herkes istiyor masa başında oturayım. Kolay iş peşinde, bir de kolay paranın peşindeler yani. Çalışıp da şimdi yetişen hiç eleman yok mesela. Ben mali müşavirim. Bir mali müşavir olmak için bir 8 sene geçmesi lazım. 8 seneni doldurman. Bu da ondan sonra bir de tecrübe kazanman lazım. Bunu nasıl yapacak gençler? Onun için zoru istemiyorlar yani. Hep kolay olsun. Bana göre öyle işsizlik, yani iş var ama çalışan kimse yok. Yetişen eleman da yok. Benim şahsi görüşüm bu.